Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz önceden kardeşimi çekiyordum. Bugün attık bir video ama bir kere de ben yapmak istiyorum. Bugün ben ilk defa çekeceğim. Yani Grönland'da Yiğit'in sözü varmış. O yüzden Grönland olarak yapacağız. Haydi videoya geçelim. Grönland Rusya. Grönland Avustralya. Grönland Papua Yeni Gine. Grönland Yeni Zelanda. Grönland Fas. Grönland İzlanda. Grönland Birleşik Krallık. Evet arkadaşlar, son olarak da Grönland Türkiye. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.